Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere ciklet ailesinin en güzel renklerine sahip ve genelde de çok huzurlu balıkların oluşturduğu bir gruptan bahsedeceğim. Evet, bu videomun konusu Afrika İmparator Peacock türleri. Bu balıklar yıllardır akvaristler arasında bakılan en popüler balıklardandır. Bunun böyle olması kadar da doğal bir durum yoktur. Çünkü bu balıkların renk çeşitleri ve güzellikleri sayesinde bu durum kendiliğinden oluşmuştur. Gerçekten de bu peacock türlerinin her birinin akvaristlere hitap eden ayrı ayrı bir güzelliği vardır. Genelde deneyimli akvaristlerin bakmasına tavsiye ettiğim balıklardır. Ancak bu videoda tanıtacağım türlerin birçoğu ciklet bakmaya yeni başlayan akvaristler tarafından da bakılabilir. Tabii ki bu balığa bakacaksanız da her tür Afrika ciklitinde olduğu gibi büyük akvaryumlarda bakılması gerekir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomda tanıtacağım ilk imparator peacock türü Afrika kelebeği peacock. Peacock çiklitlerinin en renklerinden biridir. Aynı zamanda kendi cinsinin içinde de çok farklı doğal renk seçeneklerine sahip olabilen ve en değişken olanlardan biridir. Bu ciklitler peacock ailesinin en büyük üyelerinden sayılabilir ancak büyüklükleri bulundukları akvaryuma göre değişir. Boyları 10 santim ile yaklaşık 23 santim arasında olabilir. Bu türün erkekleri renkli olurken dişileri donuk açık kahverengi olur. Afrika kelebeği akvaryumda yeni ciklet bakmaya başlayan akvaristler için uygundur. Sakin bir yapısı olduğu için de kendisi gibi sakin, karma ciklet akvaryumlarında rahatlıkla bakılabilir. Normal şartlarda bu balık 8 ila 10 sene yaşar. En az 250 litrelik akvaryumlarda bir erkek 4 ila 6 dişi şeklinde bakılmalıdır. Bu videomda tanıtacağım ikinci imparator peacock türü Zimbabwe Rock. Bu peacock ciklet türü en sevilen türlerden biridir. Özellikle elektrik mavisi gövdesinin yanı sıra kuyruğu, sırtı ve başı üzerinde dolaşan kanarya sarısı rengiyle çok göz alıcı bir türdür. Bu peacock türü de sakin bir balıktır. Dişi Zimbabwe ciklitler daha çok gümüş rengindedir. Siyah çizgileri de vardır. Boyları 12 ila 16 santim kadar olabilir. Akvaryumları büyük olmazsa olmazı kayalar ve mağaralar ile süslenmiş, ayrıca midye kırığı ile kaplanmış bir alt tabaka olmalıdır. Zimbabwe Rock, akvaryumda yeni ciklet bakmaya başlayanlar için idealdir. Eğer bu balığı üretecekseniz ve birkaç erkek balık birden bakıyorsanız sadece baskın olan erkeğin renkleri gelişir. Eğer bu baskın erkeği akvaryumdan uzaklaştırırsanız yaklaşık 2 hafta sonra yeni baskın erkeğin renkleri gelişir. Bu videoda tanıtacağım 3. İmparator Peacock türü şeker pembe. Bu balık diğer peacock türlerine göre farklıdır çünkü hibrit yani vahşi doğada olmayan bir ciklet türüdür.
Bulunduğu akvaryumda renkleriyle hemen fark edilir. Diğer peacock türlerinin aksine bu balık pek sakin bir tür değildir. Özellikle kendi türündeki erkek şeker pembeler birbirleriyle ölesiye rekabet içindedirler. Eğer akvaryum küçükse ve saklanabilecekleri yerlerde yoksa bu kavgalar şiddetlenebilir. Boyları 15 santim kadar olabilir. Akvaryumda yeni ciklet bakmaya başlayanlar için pek uygun bir balık değildir. 300 litre ve daha büyük akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Erkek tek olmak kaydıyla istediğiniz kadar dişi şeker pembeyi yanına koyabilirsiniz. Her iki cinsiyetin de renkleri aynıdır. Yaklaşık ömürleri 8 ila 10 senedir. Bu videomda tanıtacağım 4. İmparator Peacock türü Sunshine Peacock. Bu balık mavi neon olarak da bilinir. Genel olarak baktığımızda en küçük peacock türlerinden biridir ve akvaryumlarda boyları 13 santim kadar olabilir. Renkleri Zimbabwe Rock'ın tam tersi gibidir. Bu sefer bu balığın gövdesi sarı ve başı ve üst kısmı lacivert renklere almaktadır. Çok sakin balıklardır ve bu yüzden de diğer sert mizaçlı embuna cikletleriyle bakılmamalıdır. En az 250 litrelik akvaryumlarda bakılmalıdırlar ve bir erkek 2 ila 3 dişi şeklinde bakılmalıdır. Eğer erkek sayısı fazla ise bu erkeklerin bölgelerini korumak için çok agresif olabileceklerini unutmayın. Erkek Blue Neon Peacock balıkları çiftleşme döneminde çok daha parlak renklere sahip olurlar. Akvaryumda ömürleri yaklaşık 6 ila 10 senedir. Bu videomda tanıtacağım 5. İmparator Peacock türü Sarı İmparator. Malawi Gölü'nde yaşayan bir diğer ufak boylu ciklet türüdür. Akvaryumda boyları 12 ila 14 santim kadar olabilir. Bu peacock türünün vahşi doğada çok fazla bir dağılımı yoktur. Bu yüzden de diğer birçok peacock çeşidi gibi çok fazla renk varyantı bulunmaz. Bakımı kolay bir balıktır. Yavrulama zamanında bile diğer peacock ve ciklet balıkları gibi saldırgan olmazlar. Bu yüzden de diğerlerine göre çok çeşitli akvaryum balıklarıyla bakılabilir. En az 300 litrelik yüzme alanlarına sahip, saklanma alanları olan, uyumak veya üremek için birçok kaya ve mağarası olan akvaryumlar sağlayın. Sık sık yapılan su değişimleri de bu cikletleri daha sağlıklı olmasına yardımcı olur. Akvaryumda ömürleri yaklaşık 6 ila 10 senedir. Bu videomda tanıtacağım 6. İmparator Peacock balığımız Kırmızı İmparator. Bu peacock türü en güzel imparator ciklet türlerindendir. Kırmızı vücudunun üzerinde mavi izlerin olması bu balığı peacock ciklet ailesi içerisinde eşsiz yapmaktadır. Akvaristler arasında en çok aranan balıklar arasındadır. Yalnız bu balığın dişleri gri olur ve üzerinde siyah çizgiler bulunur. Vahşi Malawi Gölü ortamında birçok yerde yaşadıkları içindir ki birçok tonda renkleri olabilir. Peacock türlerinin genelinde olduğu gibi kırmızı imparator peacock ciklet balığı da hepçil balıklardandır ve bakımı kolaydır. Bu balık da diğer peacocklar gibi akvaryum su değerlerine karşı çok hassastır. Bakteriyel filtrasyon döngüsü tam olan akvaryumlarda 8 ila 10 sene yaşarlar. Boyları 13 santim kadar olurken en az 300 litrelik akvaryumlarda bakılmalıdırlar.
Bu videomda anlatacağım 7. İmparator Peacock balığımız kırmızı omuzlu Peacock. Bu balık ismini başının hemen yanından aşağı doğru giden kırmızı şeritten almıştır. Peacock balıkları arasında büyük sayılabilecek bir türdür. Akvaryumda boyları 15 ila 16 santim kadar olabilir. İmparator Peacock türleri arasında en sevilen türlerdendir. Turuncudan kırmızıya ve elektrik mavisine harika kombinasyonları olan çeşitli ve farklı doğal tonlar içeren bir balıktır. Bu balıklar oldukça dayanıklıdır ve bakımları da kolaydır. Bu da onları akvaryumda yeni balık bakmaya başlayan akvaristler için mükemmel bir seçenek olarak sunar. Çok güzel olmaları aslında onları tüm deneyim seviyelerindeki akvaryumcular için çok çekici kılar ve üretilmeleri kolay olduğu için de tercih edilirler. Akvaryumda ömürleri 6 ila 8 yıldır ancak doğru akvaryum ve filtre bakımı yapılan akvaryumlarda daha da fazla yaşayabilirler. Bu videomda anlatacağım 8. ve sonuncu İmparator Peacock balığı iki renkli Mevlana Peacock. Mavimsi başı ve başının hemen arkasında göğüs yüzgeçlerine kadar uzanan geniş ve sarı renkli bantlı gövdesiyle kolayca tanınır. Her ne kadar bu balığın adı Mevlana olsa da bizim Türkiye'deki Mevlana ile alakası yoktur. Sadece isim benzerliğidir. Bu videoda tanıttığım en küçük peacock balığıdır. Boyları 9 ila 10 santim kadar olur. Bakımı, beslenmesi kolay bir balıktır. Fazla iddialı bir balık değildir. Bu yüzden de her akvarist rahatlıkla bu balığa bakabilir. Akvaryumda ömürleri 6 ila 10 yıldır. Bütün peacock türleri gibi bu balıklar da yumurta ile ürer ve yumurtaları ağızlarında taşırlar. Her ciklet gibi de yavrularını 21 gün civarında dünyaya getirirler. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek için şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da hemen haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.